Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte indirimli bir şekilde Vatan Computer'dan aldığım Logitech K dört yüz televizyon klavyesinin kutu açılımı yapacağım sizlerle birlikte. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kutusu çok hafif. Tek elle çok rahat bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. Faturaları burada gördüğünüz gibi. Biz bunu indirimli olmasına rağmen iki yüz kırk T L civarı bir fiyata aldık arkadaşlar. Evet, kutunun açılımı yapacağız inşallah. Kutu açılımı yapmaya çalışıyorum ama kibarca açmak olmuyor biraz şimdilik. Hı. Lan işte bu. Burada. Bırak lan kedi. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük. Bu şekilde. Şuralarda bantlar var. Evet. Şuradan klavyesi çıktı arkadaşlar. Sonrasında bunları da anlatıyor. Kullanım kılavuzu. Burada kullanım kılavuzu muhtemeldir ki bu da aynı şekilde garantide kağıdı da olabilir. Türk insanı olarak da bunları incelemek yerine direkt işlemi yapmak, kurcalamak çok daha zevkli arkadaşlar. Bir şekilde yaparız onu, boş verin onu, sallayın gitsin. Ondan bir cacık olmaz. Daha televizyonumuz yok. Bundan dolayı şuna bakıyorum da bu neymiş? Bilmiyorum, bir şeye benzetemedim. Şöyle dokunuyorum arkadaşlar. Çok güzel, yumuşak. Bence iki yüz elli liraya çok güzel. Burası da gördüğünüz gibi dokunmatik klavye, şey mouse'u. Evet, şuradaki kısım neymiş? Nereye doğru çekeceğiz? Evet, pilleri, pilleri söktükten sonra temas edecek ve devreye girecek. U S B'si nerede bunun? Onu bulacağız şimdilik sizlerle birlikte. Bunun televizyonun arasındaki bağı kuracak olan parça Bilindiği üzere U S B kenarlarından bir kontrolünü yapalım. Bu muhtemeldir ki açma kapama tuşu. Canım şeyindir. Ha arkadaşlar bak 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 bak. Bak nereye saklamışlar. U S B'si burada. Gördüğünüz gibi. Bunu televizyona taktıktan sonra işleminizi yapıyorsunuz. Benimle birlikte kutu açılımı yaptığınız için teşekkür ederim. Yavrum daha ben kullanmadım kuzum onu şimdi. Bak bak abilerim bir baksın sana. Daha ben kullanmadım onu kuzum. Bırak hadi. Hadi bırak kaçın. İyi günler dilerim herkese. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerin de böyle bir şey almasını isterim açıkçası. Çok kaliteli.